Size yapay zeka ve gerçek görüntülerden oluşan birkaç video göstermek istiyorum. Sizce bu görüntü yapay zeka mı, gerçek mi? Yapay zeka. Peki ya bu video? Gerçek bir görüntü. Bu ise yine yapay zeka. Eminim herkes gibi siz de aralarındaki farkı anlamadınız. Yapay zeka ile oluşturulmuş videoları geçtiğimiz yıllarda da birçok kez görmüştük. Fakat o videolar gerçeklikten bir hayli uzak, tabiri caizse biraz komikti. Örneğin yapay zeka ile hazırlanmış bu pizza reklamı. İnsanların suratlarına, gözlerine bakın. Tamamen gerçeklikten uzaklar. Bu reklam bundan sadece 9 ay önce yayınlanmış. Peki 9 ay içerisinde videonun başında gördüğümüz o gerçekçi yapay zeka görüntülerine nasıl ulaştık? ChatGPT'yi geliştiren yapay zeka şirketi OpenAI 15 Şubat'ta yeni bir model yayınladı. Sora adlı bu modelin görevi kendisine metin olarak verilen komutları gerçekçi video görüntülerine çevirmek. Ve bunu o kadar iyi yapıyor ki görüntünün gerçek mi yoksa yapay zeka mı olduğunu fark etmeniz çok zor. Markanın tanıttığı görüntülerden birkaçını beraber inceleyelim. Bu videoda şık bir kadın sıcak parlayan neonlar ve hareketli şehir tabelalarıyla dolu bir Tokyo caddesinde yürüyor. Siyah deri bir ceket, uzun kırmızı bir elbise ve siyah botlar giyiyor ve siyah bir çanta taşıyor. Güneş gözlüğü takıyor ve kırmızı ruj sürmüş. Kendisinden emin ve rahat bir şekilde yürüyor. Kadının yüzündeki gerçekliğe bakar mısınız? Cildindeki sivilceler bile açıkça görülebiliyor. Oldukça etkileyici olan bir başka örnekte de Tokyo banliyölerindeki bir trenin seyahatini görüyoruz. Tren gölgeli bir sütunun altından geçerken içerideki yolcuların görüntüsü cama yansıyor. Tıpkı gerçekte olduğu gibi. Yapay zekayı bu kadar övdük. Peki bu modelin hiç mi kusuru yok? Tabii ki var. Yine bir örnek üzerinden anlatalım. Bir büyükannenin doğum günü görüntüsü. Arka plan bulanık. Odağımız tamamen büyükannede. Fakat biraz arka plana odaklanırsak arkadaki insanların el hareketlerinin çok anlamsız olduğunu anlayabiliriz. Mesela şu kadına bakın. Tokyo'da yürüyen kadına biraz daha dikkatli baktığımızda da kadının yürüyüşünde bir sorun olduğunu anlayabiliriz. Ama tabii ki çok dikkatli bakarsak. Ki hangimiz bir görüntüye bu kadar dikkatli bakıyor? Görüntülerin yapay zeka ile gerçek görüntülere çevrilmesi çok büyük bir başarı olsa da birçok sorunu da beraberinde getirebilir. Örneğin biz içerik üreticileri metinlerimizi yazdıktan sonra görselleştirmek için ya kameramanlarla çekim yapmaya gidiyor ya da stok görüntülerin olduğu sitelerden uygun videolar araştırıyoruz. Sora ile buna gerek kalmayacak gibi görünse de bu birçok meslek dalında istihdam azalışına neden olabilir. Sora'nın neden olacağı düşünülen ve belki de en korkunç sorunsa manipülasyona yol açabilecek olması. Şirket etik değerler üzerinde çalıştığını söylese de bu ihtimali düşünmemek elde değil. Sora ile tarihte yaşanmamış bir olayı bile tarif ederek o zamanlarla birebir aynı görüntüyü elde edebilirsiniz. Bunun tarih konularında nasıl bir manipülasyona yol açacağını düşünsenize. Bir de günümüz manipülasyonu ihtimali var tabii. OpenAI şu an halka açık olmasa da gelecekte kullanıldığında sosyal medyamıza düşen görüntülerin yapay zeka mı yoksa gerçek mi olduğunu nasıl ayırt edeceğiz? Kısaca'nın bir başka bölümünde Trump'ın sosyal medyayı kullanarak nasıl seçimleri kazandığını anlatmıştım. Videonun sonunda da ABD'nin seçmenlere Biden'ın sahte ses kaydı gönderdiğini ve bunun seçmen davranışlarına etki etmiş olabileceğini söylemiştim. OpenAI ile gelecekte çok daha fazlası olabilir. Unutmayalım ki kendi düşüncemiz sandığımız birçok şeyin arkasında sosyal medya var ve OpenAI sosyal medyada kullanılmaya başlandığında geleceğimizi biz değil, bu projelere trilyonlarca dolar harcayanlar belirleyecek.